Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Ak. Bugün sizlerle beraber bir iyi oyunuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu bir iyi oyun arkadaşlar, yani çektiğim iyi oyunlara benzer bu iyi oyunu değil, deniz üzerinde geçen deniz savaşları, işte gemi savaşları gibi bir iyi oyunu arkadaşlar. Gerçekten yani sadece birkaç saniye önce oynamışımdır, birkaç dakika. Ee, ve dedim videosunu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi. Şimdi respawn diyelim. Doğar doğmaz öldük. Şimdi birebir. Acaba biz kendi gemimizi mi verecek? Nasıl olacak orasını bilmiyorum. Liderlerimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Aa, hemen arkadaşlar bir gemi çekip geliyorum alt. Evet arkadaşlar, tekrardan e, geri geldim. Yani bir ufak bir durdurdum videoyu. E, respawn yaptım. Beni büyük bir gemiye attı. Gördüğünüz gibi gemi savaşları genellikle işte top atabiliyor. Evet. Top atarak devirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sınırsız topumuz var. Büyük mürettebat gemisindeyiz. Bu şekilde şurada kutucuklar var. Kutucukları toplayarak, saf malzemeleri toplayarak arkadaşlar ee, şu küçük adaya götürüyoruz. Orada bize para veriyor. İşte vurduğumuz kadarıyla veya da yaptığımız kadarıyla. Oyun bu şekilde. Bir tane kaptan var ama kaptan hangisi manyak manyak sürüyor burada. Kaptan şu. Şapkası olan. Kaptan aksiyondan uzak gitme. Oyun bu şekilde. Bir tek ben burada nişan alma olayı çok kötü benim ya. Adamlar gecesini gündüzünü katıyor. Hop. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Bak bak bak. Oğlum cücük boyun var. Türlü türlü oyun var oğlum. Dur kardeş. Ben seni indiririm şimdi, bekle. Bekle bekle. Ben tek indiririm seni, canını sıkmasa. Hop. Bir topluluk işim vardı zaten oğlum. Dur az şöyle dikeceğiz. Az daha. Hop, ne oldu lan? Çok garip. Ha, aniden kalkış yapıyor. Şimdi kaptandan tek bir istediğimiz var. Nereye gidiyorsun kaptan? Bu şekilde arkadaşlar. Mürettebatlarımızla beraber savaşa gidiyoruz. Ee, evet sonunda e, yarı yıl tatiline girdik. Hepinize hayırlı olsun diyorum yani. Birkaç gün olsa da biraz geç kaldık sayılırız aslında biz de e, video olayında. Yine videolarımız yine aynı şekilde tatil olmadan önceki şekilde de aynı şekilde gelecek. Yani tek tük atabileceğim. Bu yıl böyle geçecek arkadaşlar. Yaz tatiline kadar böyle geçecek. Yaz tatilinde ise coşacağım. Ee, aklımda bir ikinci kanal açma fikri daha var. İkinci kanal fikrim daha da bir farklı olacak. Ee, eğer ki ikinci kanal açarsam sizlerle paylaşırım. İkinci kanal ama ben oyun için açmayacağım arkadaşlar. Farklı bir içerik kullanmayı düşünüyorum.
Böyle spor aktiviteleri gibi. Belki onu da yapabilirim. Eğer e, olursa. Yazın yani yarı yıl tatilinde e, düşüneceğim arkadaşlar yani eğer olursa sizlere paylaşırım fikrimi. Evet. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Oh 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 oh. Süper. Kendi gemimize çıkacağım. Ee, kendi bir gemimize çıkmayı pek düşünmüyorum. Batasıya kadar devam edeceğim ben. yirmi beş T L'm var zaten. Ne işe yarayacak ki? Ee, farklı oyunlarımız gelecek. Ee, yani genellikle bilinmiş oyunlar çekiyorum. Zula, Zula çekebilirim yani bu aralar. Minecraft modlu Survivor olarak çekmeyi planlıyorum. Birkaç modu var bende. Ee, onlara bakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Belli değil. Ee, ne oyunu çekeceğim hakkında hala fikirsizim ve kararsızım. Ee, bana yorumlar kısmında belirtirseniz istediğiniz bir oyun varsa çekmemi istediğiniz yaparım arkadaşlar. Ee, tabi bu oyunları siz verdiğinizde pat diye çekemeyebilirim. Ee, mesela işte dediğim gibi yani belki yani haftalar sonra bir video atacağım. Bu şekilde olacak. Ee, işte tatil, e, yaz tatiline çıktığımızda videolar tüm hızıyla her gün bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Belki her gün iki video civarı gibi. Bu şekilde yapmayı planlıyorum. Belli değil daha ne yapacağımız hakkında bir fikrim yok. Şu anda aksiyondan uzak takılıyoruz. Ee, zevksiz geçiyor. Biraz aksiyona bulaşsak daha güzel olur. Büyük gemilere saldırsak hatta ama bizim kaptanla iş yok ya. Ee, inşallah ışık kalitesi iyidir. Değilse açacağım. Bak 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 bak. Hadi vurabilir miyim ben onu? Ben onu vurabilir miyim? Kaptan çevir direksiyonu. Kurşunlara vuralım. Canımız da azalmış sayılır be. Vuralım kaptan şunlara. Hadi az daha dik. Az daha. Evet. Hadi vurdum mu? Evet vurdum. Bir daha bir daha. Evet. Sizi indireceğiz oğlum biz. Abi dur. Nişanga alamıyorum. Gemiyi sabit tut kaptan. Evet evet vurdum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum indireceğiz lan. İndireceğiz. İndireceğiz. Çok güzel. Hadi hadi hadi. Hadi indirebiliriz. Kaptan gemiyi sarsma kaptan. Hadi hadi. Birkaç topta indirirseniz sizin işi biter ya. Hadi hadi çocuğum. Şuna bak. Oo, ileride aksiyon var. Kaptan nereye gidiyorsun kaptan? Kaptan.
Kaptan sen ne biçim kaptansın? Bak üç kişi kaldık gemide. Atın bunu ya. Atla kaptan elinize sen ya. Bak bak aha. Şu büyük gemiye savaş açmak pek istemiyorum. üç kişi var. Kaptan ayarı açarsa dalacağız. Of of of. Şuna bak. Top yağmurlarına tutuyorlar. Gülle yağmurlarına tutuyorlar. Kaptan bas gaza bas. <laughs> Bas hadi hızlıca karaya çıkalım da. Ve da şunları peşimizden mi kurtarırsak çok güzel olacak be. Hadi abicim, hadi abicim. Ateşleyelim biz de. Mürettebat gelmiyor. Giren yok oyuna. Hadi mürettebat eksik. Evet vurdum. Of. on bir vuruyorum ha. Hadi hadi of, hep on bir vuruyorum hadi. Hadi hep böyle hep böyle hep böyle. Oh. Sizi indireceğim oğlum ben. Kaptan şimdi gemi alma sırası mıydı? Kaptan. Kaptan öleceğiz kaptan. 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 Dur alışveriş penceresini aç. üç yüz liram var. iki yüze var. beş yüze var. Ben üç yüz alayım. Hadi kaptan. Evet aldım. Aldım, ben yönetiyorum. <laughs> Diğer gemi battı ya. Ya çok dengesiz. Hop. Oh ben son anda bir gemi kaptım. Pek fazla aksiyona bulaşmak <laughs> istemiyorum. Birkaç mürettebat versinler yanıma ya. üç kişilik gemi almışız. Neyse bunu alamayanlar da var. Şimdi şöyle miniklerle biraz top gülle savaşlarına. Abi kasma be. Bak serverla alakalıysa hiç kasma sen be. Serverla alakasız be. Kasma kardeş. Şöyle büyük gemilerden uzak Allah'a yakın olacağız arkadaşlar. Şöyle hop. Vallahi var ya son anda kurtardık yani ipin ucunu. Hadi abi. Hadi abi. Deli etmeyin adamı oğlum. Etmeyin. Dur seni indireceğiz kardeş. Gel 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 gel. Gel bebeğim gel. Gel buraya gel. Kaçma kaçma sen. Benim toplar niye uçarak gidiyor ve niye bu kasıyor aksiyona girince? Acaba neden? Abi hadi abi. Abi vur. Hadi abi hadi abi. Hadi abi. Tamam ayrılıyorum ben gidiyorum ben gidiyorum tamam. Tamam. Atma top atma top atma çocuğum. Hadi hadi seni bir devirdim mi var ya. Artistik yapma gemime saldıramazsın. Hadi devir deviril deviril artık lan. Hadi oğlum hadi oğlum. Bir gülle bir gülle bir gülle yedim mi? Hadi hadi hadi. İşte bu. Döndür abi şunun şeylerini alalım. Döndür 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 döndür. Hop işte bu be. Bu. Aa, çok zor oldu.
Oh yeah. Şimdi karaya gideceğiz ama olay karışık. Ben buradan bir ufak bir sıyrılırsam yüz elli canımız. Evet. Geminin canı doluyor. Gemi iç içe girebiliyormuş. Çok güzel. Abi. Abi büyükler var. Biz nasıl yanaşacağız acaba? Çok merak ediyorum, büyükler var. Vallahi var ya. Tek topla indirirler bizi ha. Dur kardeş. Sen ne ayaksın ha? Sen ne ananım oluyorsun? Gel gel. Seni ben indireceğim. Gemiyi büyüteceğim. Gemi böyle bırakmam arkadaşlar da. Gel buraya sen. Sen buraya gel. Karaya gitmeden seni indireceğim oğlum. Oğlum aksiyona da girişmiyorsa. Hadi hadi. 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 İşte bu. İşte bu. Adamı indiririz ha. Abi büyük geliyor, bas bas. Tabana kuvvet. Tabana kuvvet yapıştır. La oğlum kaç. Vallahi görmedi. Oh. Görse de bize umuruna takmadı Allah'tan. Hemen ucuzdan yırttık. Alamıyoruz ama. Bak oğlum ne artistik yapıyorsun sen bana. Oğlum bir gitsene oğlum. Bak indirtme gemini bana, kendi gemini indirtme bana. Da bana gemini. Git git. Kardeş niye kimse girmiyor acaba bana? Böyle durumlarda hızlı olmak lazım karaya çıkınca. Dur dur. Dur oğlum dur. Hiç kimseye çatma abi. Hiç kimseye. Hemen şuradan yanaşıp çıkıp gideceğim ben. Evet. Kaç? altı yüz oldu. altı yüzde ne var? Bot. Evet al. İşte bu abi. Dur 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 dur. Yelkenle. Yelkenle. Tık. Hop hop. Üç kişiyiz. Üç kişiyiz abi abi bastır. Abi döndür abi döndür. İşte bu be. Büyük gemi aldık. Huu, tek yelkenle ama olsun. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum. Oğlum hepinizi yiyeceğim. Birinci olabilecek miyim acaba? Birinci tablosu nereye gitti bunun ya? Oğlum dur. Dur oğlum kasma. Kasma kasma kasma. Kasma kasma. Hop hop. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yürü abicim yürü. Yürü yürü uçacağız. Oğlum sen tek kafanla ne artistik yapıyorsun ha? Dur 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 dur. Saldırın çocuklar. Saldırın. Gemi içi değil, çıldırıyoruz. Tara kardeş. İneceksin oğlum. İneceksin oğlum sen. Seni batıracağız oğlum biz. Gel buraya. İşte bu. İşte bu be.
Dur oğlum, kasma kasma, hiç kasma. Çok kişi yükleniyor biraz da arkadaşlar oyuna. Onu nereye attım ben topu? Onunla bir şey var. Az daha büyüyelim. Şu Destroy büyük gemiler var. Daha büyük. Onlardan alacağım. Uf vallahi var ya. İki kişi kalmışız. Bir mürettebat atlamış gitmiş, oyundan çıktı. Oğlum ne anladım alıyorsunuz? Hop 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 hop. Abi hiç bulaşma bize be. Hiç bulaşma bize la. Oğlum sen sen bize bulaşma be kardeş. Sen bize bulaşma, hakikat bulaşma. Düşüreceğiz oğlum, öleceğiz. Ölmek istemiyoruz, daha genciz biz. Gel buraya abi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Abi öldük ya. Mürettebatım az kardeş. Neyse bir daha çekelim respawn. Yani oyun biraz sardı beni. Çok güzel bir oyunmuş hakikat. Kendi gemimize çıktık ama mürettebat az olunca böyle oluyor arkadaşlar. Hemen ben tekrardan bir doldurup geleyim. Pardon, ne doldurması. Gemi alıp geleyim ben hemen. Evet arkadaşlar, bakalım katacak mı? Evet. Kendi gemimize verdi. Tek gemideyiz şu anda. Kendi gemimize verdi. Bakalım ne olacak. E, bu şey gemi arkadaşlar. Birlik gemi yani. Ne anam, ne artist yapıyorsun oğlum ha. İndireceğim oğlum ben seni. Dur kardeş dur. Şimdi gemi vakti değil. Şimdi gemi vakti değil, indirme vakti. Vur abi, vur abi, vur abi. on beş can. Abi ölmek istemiyorum. Yapma. Yapma bunu. Yapma be. Ah. Respawn alışveriş penceresi. yüz. yüz. Al abi. Hadi. Ürün satın almalar. Şu Destroy var. bin iki yüz canlı. Bundan istiyorum. Peki ben neden alamadım? Dur yelken açsak. Yok. Oyun şimdi bug'a giriyor ya. Evet, tekrardan girdim ve işte bu. Aradığım gemiye geldim. bin iki yüz canlı gemi dedik. İşte arkadaşlar şu anda içinde bulunuyorum. Mürettebat olarak. Of. Çok büyük bir gemi ama vah vay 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 vay. bin iki yüz canlı. İnanmıyorum. Bu kadar güzel bir gemi olamaz. <laughs> Son gemi aldılar değil mi? Evet. Huu. yirmi bir yirmi mürettebatlı. Aslında bir kişi daha alırız. Şimdi bizden korksun millet arkadaşlar. Çok güzel. Vallahi bayağı güzel oldu. Huu. Geminin içi adam kaynıyor. Vallahi kimse bize bulaşamaz. İndiririz oğlum. Küçükleri ellemeyeceğiz. Büyükleri indireceğiz arkadaşlar. Huu. Top güllesi. Ne oldu? Kaptan çekiyor geriye. Destroy üç. Evet, son gemisi. Ne oldu?
Kaptan gerçekten manyak. Evet. Kaptan gemiyi değiştirdi. Kaptan aldığı geminin yerine gitti yüz elli canlık üç kişilik gemi aldı. Manyak mısın kaptan sen? <laughs> İnanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum ya. İçim içime gülmüyor arkadaşlar. Şuna bak, kocalık koskocaman gemiden küçücük gemiye düştük. Vay vay vay. Şuna bak, adamlar ölecek, vallahi ölecek. Kaptan nasıl bir şey yaptın sen ya? Kaptan devrilmeyelim. <laughs> Kardeş kocaman gemiye geldik dedik. Şom ağzımızı açtık. Geminin yerine küçücük gemi aldı kaptan. Kaptan, kaptan. Sen ne başımıza belasın. Şimdi ne alacak? Bir şey almadı. Aynı gemi. sekiz kuruş. Büyük gemiye dalmayı düşünmüyoruz değil mi kaptanım? Şuna bak. yirmi bir mürettebatlık gemi. yüz elli can. Kaptan iyi misin? Evet. Kaptan hafiften büyütüyor sıkıştığımız için. Gemi üçü almış. Peki kaptanım. on yedi kişi kaldık. Ne yapacağız? Kaptan evet, tek kişi mi o? Benim gibi tek. Demek ki hücum. Adam büyük gemiyi almış. Ama unuttuğu bir şey var. Mürettebat. Dur bakayım abicim sen. Sen buraya gel. Seni vuracağım oğlum ben. Elbet vuracağız oğlum seni. İnsan bir karşılık verir. Yazık ya. Kaptan uçurduk. Aa, diğer gemiyi tekrardan aldı. Kaptanın demek ki bir bildiği vardı. Ne zaman alıyor ama ona hiçbir fikrim yok. Oh yeah. En son gemi. bin iki yüz canlı gemiyi tekrardan alıyoruz. Ne fail ama. Acaba birinci olabilir miyiz? Liderlik tahtası bayağı bir uzun. Proxima. Bilmem kaç puanla birincilikte oturuyor. Evet. İkinci sırada ise Türk olmaktan gurur duyuyor. <laughs> Adam vallahi ismi bulmuş. Biz her zaman gurur duyarız kardeş. Evet.
Bakalım ne yapacağız? Şimdiden on sekiz dakikamız oldu. Ee, biz ölürsek bitireceğim arkadaşlar. Ölmezsek de bitireceğim. Ee, ben ama ölürsek bitireceğimi söyleyeyim baştan. Ee, bu arada arkadaşlar sosyal medya üzerlerinden beni takip etmeyi ve videomu paylaşmayı unutmayınız. Eğer videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Yani ufak bir, bir on saniyenizi ayırsanız, yani on saniye bir like tuşuna basarsanız çok beğenirim arkadaşlar. Beğeni atanlara herkese çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı, yorumlarınızı benden eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinizin yorumlarınızı okuyacağım. Onu da söyleyeyim. Evet. Biz ama kaçıncıyız? Biz daha sıralamaya giremedik. İlk ona giremedik biz. Biz daha ilk ona giremedik. Milletteki puan sayısı bizdeki puan sayısını tutmuyor. Hadi kardeş. Of vallahi çok güzel büyük aksiyona girdik ha. Kaptan sür, kaçıyor kaptan. Vallahi canla full nasıl olsa bastır abi, bastır. Ne oluyor anlamadım, ben vurabiliyor muyum? Vurabiliyor muyuz? Savaşın içerisindeyiz ya. Şöyle hop. Şu anda herkes karıştı. Evet. Şu anda millet karıştı arkadaşlar. Ortam karıştı. Hadi bir vursam. Vuruyor muyum? Kaptan salıverdi. Şu arkadaki deniz kim ya? Şuna bak ya, büyük gemiye saldırıyor. Oğlum sen hakikaten denizsin ya. Ah vurdum. Hadi. Hop. Gemi içerisinde içimizden geçti be. Hadi kardeş. İndiririz biz onu. İndir abi. İndir abi. İndir abi. İndir abi onu. İndir. İndir. Bir mermi. İşte. İşte hadi. Adam inmiyor. İnanmıyorum, inmiyor. İndi mi? Batıyor mu gemi? Evet. Şimdi. Kap o gemi inmiyor arkadaşlar. Vallahi oyunun hilesini bulduk. Bug'ını bulduk. Baksanıza. Bak kaç kişi top at. Top yağmuruna tutuyor, inmiyor gemi ya. Sen oğlum ne anlamı oluyorsun? Sen kim artist yapıyorsun ha? Çatalarlar adama. Evet. Çok güzel. Hop. Uf vallahi bir yanına değişti ha. Çok pis adam öldürürüz kardeş. Gel buraya gel.
Oh yeah, batırıyoruz. Hiçbir tanesini yaşatmıyoruz arkadaşlar. Ve hepsini batırıyoruz. Evet. Bu videonun pek uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Ee, evet. Son bir gemimizi de aldıktan sonra. Ee, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Ee, umarım keyif almışsınızdır yani izleyerek. Ben oynarken biraz keyif aldım. İnşallah siz de keyif aldığınızı düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Farklı oyunlarda farklı bölümlerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.